Efendim, Vatan Gazetesi'nden bu notları da aktardıktan sonra artık
Gündemin satır başlarını alalım.
Gündemin satır başlarını alalım. Saat 11'de Dünyanın Haberinde bakalım hangi haberler izleyeceğiz. Öne çıkan notlar neler? Bunlar için sözü arkadaşımıza bırakacağız. Bu arada saat 10'da da Dünyamız Detay var. Sakın kaçırmayın diye hatırlatmış olalım. Ve söz şimdi Canan Reçber'de.
Merhaba sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Endonezya ziyareti başladı. Başkent Jakarta'da törenle karşılanan Gül programına Ulusal Kahramanlar Anıtı'nı ziyaret ederek başlayacak. Ardından İstikbal Camisi'ni ziyaret edecek olan Abdullah Gül, Endonezya eski Cumhurbaşkanı Yusuf Habib'le görüşecek. Cumhurbaşkanı Gül, Jakarta'daki bugünkü programını Büyükelçilik'te verilecek akşam yemeğine katılarak tamamlayacak. Libya'ya yönelik Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı doğrultusunda yürütülen operasyonları NATO'nun üstlenmesinin ardından Kuzey Atlantik İttifakı'nın Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen Ankara'ya ilk ziyaretini yapıyor. Rasmussen, başkentteki temasları kapsamında Başbakan Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ile görüşecek. Hava operasyonlarının merkezi olan İzmir'de ise NATO Müttefik Hava Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Ralph Rodise'nin Orgeneral Vecihi Akın Kışlası'nda video konferansla basın toplantısı düzenlemesi bekleniyor. Halk ayaklanmasının iç savaşa dönüştüğü Libya'ya giden Ankara Feribotu, çatışmaların sürdüğü Misrata ve isyancıların merkezi Bingazi'den aldığı yaralılarla bu sabah Türkiye'ye hareket etti. Ankara Feribotu Misrata'dan 205 yaralıyla 130 refakatçiyi, Bingazi'den de 90 yaralıyla refakatçilerini taşıyor. Feribotun salı günü akşam saatlerinde Çeşme Limanı'na ulaşması bekleniyor. Libya'dan gelecek yaralılar Urla, Çeşme ve Seferihisar Devlet Hastanelerinde tedavi altına alınacak. Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentindeki temaslarına bugün başlayacak. Arınç, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'la görüşecek. TRT ile Birleşmiş Milletler Televizyonu arasında imzalanacak İşbirliği Anlaşması törenine katılacak olan Başbakan Yardımcısı Arınç, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Türk Ticari Dernek temsilcilerini de kabul edecek. Ve Spor Toto Süper Lig'de Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında haftalardır başa baş devam eden zirve yarışında ilk puan kaybeden Sarı Lacivertliler oldu. Fenerbahçe kendi sahasında üst üste 11. galibiyetini almak için çıktığı karşılaşmada Bursaspor'la golsüz berabere kaldı. Trabzonspor'un puanını 63'e yükselttiği haftada Fenerbahçe 2 puan geride kaldı. 27. hafta bugün saat 20'de Antalya'da oynanacak Medikal Park Antalyaspor Galatasaray maçıyla tamamlanacak. Gündemin satır başlarından kısaca ayrıntıları aktardık. Gelişmeleri canlı bağlantılar ve özel dosyalarla Dünyanın Haberini ekranlarınıza taşıyacağız. Saat 11'de buluşalım efendim.